İyi akşamlar.
Ah, nihayet hayatım.
Gerçekten özür dilerim, toplantılar bitmek bilmedi. Selam Fırat.
Can ben de ressamım ama sadeyim, insanımdır yani.
Vallahi çok açım.
Hemen söyleyelim. Pardon, bakar mısınız? Aynısından beyefendiye istiyoruz. Yalnız çok çabuk lütfen.
Tabii hemen. Ne içersiniz beyefendi?
Masadakine katılırım ben de.
Fırat, sizin banka batmıyor inşallah.
Vallahi banka batmıyor ama krediler batmak üzere. Durum biraz tatsız.
Sermet Karayel'e ulaşamadınız mı hala?
Bence bu akşam işi unutalım. Sen ne yaptın, tuttun mu ofis, tamam mı?
Evet, evet. Hiçbir pürüz kalmadı. Ablam da gördü, çok beğendi. Sen de çok beğeneceksin.
Sermet Karayel kredisiyle ilgili nasıl bir pürüz var?
Konuyu biliyor musun?
Hı.
Sermet Karayel beyefendi.
Hı.
Ne oluyor ya? Biz Sermet Kara bilmem nedir gidiyor 2 saattir masada.
Hayatım?
Nerede o?
Sipariş telefonla verildi efendim. Narin Hanım için.
Narin, kim bu adam ya? Niye sana 500 dolarlık şarap yolluyor?
Ya işte güzelim seni görüyorum, takipteyim, gözüm üstünde falan. Kro. Birazdan kafandan aşağı güller de döktüm. Yakıştı mı Narin?
Hayır, yok canım. Müvekkil şeysi, benimle ilgisi yok. Saçmalık.
Beni tanımadığı yetmedi, dünyada en nefret ettiğim kadını seviyor. Üstelik yetmiyormuş gibi beni Sermet Karayel'in metresi sanıyor. Sermet gerçekten babür mü? Yoksa ben artık herkesi geçmişimden birilerine mi benzetiyorum? Belki Fırat da o Fırat değil. Belki ben de ben değilim. Ben kimim ya?
Dur, bekle azıcık. Ben gelene kadar çıkma.
Ya nasıl çıkma, işe gideceğim. Geç mi kalem?
Ve bekle kız. Herif gelirse kapıda kalırsa baban kızar. Hemen geleceğim ben. Bekle şurada.
Gene Oscar mı yazdırmaya gidiyorsun? Yetti be anne be.
Bekle, bekle.
İzzettin Keykavus 1211-1220'de Trabzon Rum İmparatorluğu'ndaki Sinop aldı. Kıbrıs ile ticaret anlaşması yapıldı. Alanya fethedildi.
Narin.
Nineciğim.
Baban yok değil mi?
Gel, yok yok. Akşamdan beri kayıp. Gel içeri geçelim istersen.
Yok, gel böyle oturalım yavrum. Annen nerede?
Bilmem vallahi, hocanıma gitti galiba. Nineciğim benim çıkmam lazım. Sen ev beklesen olur mu? Hoca gelirse kahveyi haber edivereceksin, o kadar.
Hoca kim be? Dur açık. Bak sana neler aldım. Hepsi yepyeni. İşe girdi dediler. Kuaför yanına. Temiz temiz giy git.
Nineciğim niye zahmet ettin?
Olsun yavrum. Sen genç kız oldun artık.
Ne kadar şıksın bugün Narin.
Mersi İcra abla.
Aferin, böyle ol. Hep temiz ol. Sık sık duş al, saçını yıka. Koku kullan. Elin ayağın hep temiz bakımlı olsun. Dikkat et bak nasıl yapıyor Nimet, sen de öğren yap kendine. Saçına da bir şekil veririz boş bir zamanımızda.
Ah bak bak.
Siz gidin.
Görüşürüz.
Narin, ne yapıyorsun kız sen burada? Sınıftakiler seni sordu. Burada mı çalışıyorsun? Yoksa Recep eniştemin tepesi attı da aldım seni okulda.
Sema, evine sen hadi. Meşgul etme, çalışıyoruz bak. Annene de selam söyle hadi canım.
Ay dur azıcık Yücel abla ya. Aa, kız benim elbisem senin üzerinde ne arıyor? Ay babaannem getirdi verdi değil mi? Bıktım ben bu bunaktan ya. Ay bak yeni babuşlarımı da vermiş. İyi, aman giy senin olsun. Yazık, üstün başın hiç yok. Bayramda seyranda giy ama böyle gündeliğe işe giyip eskitme.
Narin. Narin, nereye gidiyorsun?
Ne oldu ama? Ne bağırıyorsun kız? Anada bir şey mi oldu gene? Ne oldu?
Manyak!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.